İstanbul'daki yapı stoğunun büyük bir kısmını betonarme binalar teşkil etmektedir. O nedenle de bu videoda betonarme binaların deprem performansının belirlenmesi için yapılması gereken çalışmalardan bahsedeceğim. Tüm bu çalışmalar konusunda uzman, deneyimli, yetkin inşaat mühendisleri tarafından yürütülmelidir. İlk aşama yapının statik ve mimari projesinin belediyesinden teminiyle başlar. İkinci aşamada da yerindeki binayla mevcut projenin, yani onaylı statik projenin uyuşup uyuşmadığının kontrolüdür. İlk kontrol geometrik ölçülerle başlar. Yani kolon kiriş boyutları, işte aks ara mesafeleri, kolonların konumu. Bunlar projeye uygun mu? Eğer uygunsa diğer aşamalara geçiş yapılabilir. Uygun değilse veya hiç statik proje yoksa, yani kaybolmuş olabilir belediyede, o zaman yapının taşıyıcı sistem rölevesi çıkartılmalıdır. Yani inşaat mühendisleri gelir yapıya, işte yapıda kolon kiriş boyutlarını, konumlarını, işte aks ara mesafelerini hepsini belirler. Yapının üç boyutlu bir taşıyıcı sistem rölevesini çıkartırlar. Tabii sadece geometrik ölçüler yeterli değil. Elimizdeki proje olmadığından veya yok saydığımızdan e, doğal olarak donatı, çap, adet ve e, aralıklarının da belirlenmesi lazım. O da işte bizim e, donatı tespit cihazı diye ifade ettiğimiz e, halk arasında röntgen cihazı diyen cihazlarla gelip o bütün kolonlarda, girişlerde ölçümler yapılarak da bunlar belirlenir ve projeye aktarılır. Gelelim bir sonraki aşamaya. Bir sonraki aşamada yapının temellerinin oturduğu zeminle ilgili özelliklerin belirlenmesi. Birkaç yöntem var. Bunlardan en önemlisi, daha doğrusu yapılması gereken e, bence birinci yöntem sondaja dayalı bir zemin etüdü çalışmasının gerçekleştirilmesi. Yani siz sadece sismik testlerle değil, muhakkak yapının temellerinin oturduğu zeminde minimum iki noktada sondaj yaparaktan, ardından bu sondajdan çıkarılan numuneler laboratuvar, zemin laboratuvarlarında test ediliyor. Bu test sonuçlarına bağlı olarak hazırlanacak e, zemin etüdü raporlarıyla yapının zemin özelliklerinin net ve detaylı bir şekilde belirlenmesi. Eğer projesi yoksa e tabii ki temel sisteminin de belirlenmesi gerekir. Onun için de muayene çukurları açılaraktan işte temel sisteminin belirlenmesi gerekmektedir. Bir sonraki adım, yapıdan veri toplamaya devam ediyoruz. Malzeme özelliklerinin belirlenmesi. Betonarme bir binada beton dayanımı, keza tabii donatının dayanımı, ikisi de en kritik malzeme özellikleri oluyor. Kaç adet numune alınması gerekiyor? Bütün bunlar deprem yönetmeliğinde detaylı olarak verilmiş. Ama özetle Betonarme elemanlarda, betonarme kolonlarda öncelikli olaraktan her katta minimum üç adet numune alınması gerekiyor. Deprem yönetmeliği bunu ayırmış, yani işte sınırlı bilgi düzeyi, kapsamlı bilgi düzeyi, işte kapsamlı bilgi düzeyi, yani projesi var vesaire filan, projesine uygun işte durumlarda işte sadece zemin kattan üç, diğer katlardan iki tane numune alsanız yeterli diyor veya sınırlı düzeyi ise, yani yeterli bilgi yoksa elimizde, o zaman her katta minimum üç adet almanız gerekiyor gibi. Bunun yanı sıra bunu tabii bu numuneyi aldık. Numuneyi aldık, ondan sonra da malzeme laboratuvarında bunların testlerini yaparaktan beton basınç dayanımını belirliyoruz. Genel olarak bu karot alınmasına karşı olan kat malikleri oluyor e, yapılarda. Ya binama zarar veriyor vesaire. Binaya falan zarar vermiyor. Yani burada e, karotta numune almadan önceki numune boyutları on santim çap ve on santim derinliğinde. E, kolonda donatı tespit cihazıyla donatıların yerleri tespit edilir. O donatıların arasından girilerekten numune alınır ve ardından da o işte numune alınan boşluk alındıktan sonraki o kısım e, yüksek mukavemetli tamir harçlarıyla doldurulur. Diğer bir aşamada tabii ki yapıdaki donatılardaki hem mevcut durumu, işte adet ve çaplarının tespiti hem de olası bir korozyon durumunun tespitiyle alakalı olarak da sıyırma yapılması. Bunun adetleri yine yönetmelikte verilmiş. Belirli adette kolon ve kirişte sıyırmalar yaparız burada. Ardından da donatıda işte korozyon var mı, korozyon oranı ne kadar, yani donatı çap ve e, aralıkları uygun mu, bunun tespitini yaparız. Belli bir oranda yaparız bunu. Geri kalanını da e, tahribat olarak, yani e, röntgen cihazı veya donatı tespit cihazıyla e, gerekli incelemeleri yaparaktan donatı adet, çap ve aralıklarını belirler. Tüm bu veriler toplandıktan sonra yapının üç boyutlu modeli çıkartılır. Taşıyıcı sistem modeli. Kim yapar? Başta da söyledim. Tüm bu çalışmalar konusunda uzman, deneyimli, yetkin inşaat mühendislerinden oluşan mühendislik ofisleri tarafından gerçekleştirilir. Uluslararası düzeyde e, kabul görmüş yazılımlar kullanılaraktan taşıyıcı sistem modellenir. Tüm bu veriler dikkate alınaraktan, yani malzeme özellikleri, taşıyıcı sistem kurgusu, zemin özellikleri, tüm hepsi temel sistemi dahil olmak üzere yapı üç boyutlu modellenir ve deprem yükleri altında analiz edilir. Ardından da yapının deprem performansı belirlenir. Konut ve iş yeri fonksiyonuyla işlemlendirilmiş binalarda, yapılarda hedeflenen deprem performans düzeyi Yönetmeliğe göre D D iki yer hareket düzeyi ki bu dört yüz yetmiş beş yılda bir tekrarlanan seyrek deprem durumuna karşılık gelir. Öyle bir depremde yapının kontrollü hasar performans düzeyini sağlaması istenir. Bu ne demek? Kontrollü hasar dediğimiz yapının taşıyıcı sistem elemanı, kolonu kirişi hasar görebilir ama bu ağır olmaması lazım. Yani onarılarak ya da güçlendirilerek bir şekilde eski haline getirilebilir durumda olması lazım. İnsanlar can kaybı olmadan binadan çıkabilmeli. Yani kontrollü hasar performans düzeyi bu demek. Yani taşıyıcı sistem elemanları hasar görebilir ama kesinlikle yıkım olmaz. Biz de yönetmelikte işte konut ve iş yeri türü yapılarda hedeflenen deprem performans düzeyi budur. Yani işte dört yüz yetmiş beş yılda bir tekrarlanan seyrek bir depremde bina yıkılmayacak, hasar görebilir, can kaybı olmadan insanlar binadan çıkacak. Hedeflenen performans düzeyi budur. Bu performans düzeyini sağlıyorsa yapı o anlamda güvenli kabul edilir. Tekrarlıyorum, bu yapının hasar görmeyeceği anlamına gelmiyor. Yapı hasar görebilir ama yıkım olmaz. İşte bizim deprem yönetmeliğinde hedeflediğimiz budur. Tabii ki siz mal sahibi olarak, o binada yaşayan olarak daha ileri bir performans düzeyi, hemen kullanım performans düzeyi tercih edebilirsiniz. Ama yönetmeliğin tanımladığı minimum koşul budur. Bu şu demek, yani kontrollü hasar performansı büyük bir deprem oldu. Taşıyıcı sistem elemanı hasar gördü ya, siz o binayı kullanamazsınız zaten. O bina önce güçlendirilecek, sonra kullanabilirsiniz. Yani bunun da altını çizelim. Amaç burada can kaybını önlemektir. Evet, umarım bu konuda yeterli bilgi aktarabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.